İşlemin sonucu nedir diye sormuş. Burada tab paydalar eşit olduğundan dolayı paydalarda çıkarma işlemi yapabiliriz. bir eksi üç bölü kök yedi bölü kök yedi bölü yedi. Buradan bir eksi üç eksi iki bölü kök yedi bölü kök yedi bölü yedi. Rasyonel ifadelerde bölmede birincisini aynen yazılır. Eksi iki bölü kök yedi. İkincisi ters çevirip çarpılır. yedi bölü kök yedi şeklinde yazılır. Burada arada çarpma işleminden olduğundan dolayı eksi iki çarpı yedi eksi on dört. Kök yedi çarpı kök yedi. Tek bir kök içinde yazacak olursak yedi çarpı yedi yedinin karesi şeklinde yazabiliriz. Bu kare ifadesi kökü götüreceğinden dolayı eksi on dört bölü yedi. Birbirini sadeleştirdiğimizde eksi iki ifadesi kalıyor. Cevabımız C şıkkı.